Ne abla?
Hayır, sormuşlar, demişler ki Feyzullah aç.
Feyzullah.
Harbi ya, bunu şey çıkarttı ha Yağız.
Aslan Meral teşekkür. Meral teşekkür ederim.
Yağız çıkarttı bunu.
Nerede bu YouTube?
Şarkı mı Feyzullah?
Aynen şarkı.
Abla senin ceza kağıdın bende duruyor hala.
Valla.
Al. Bak burada.
Fatma teşekkür ederim sana.
Senin ismin geçmiyor herhalde.
Adana teşekkür Mehmet teşekkür ederim.
Feyzullah yazdım, bu çıktı.
Ya.
Açma yazmışlar.
Şoför de olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, 30'da kalmış Feyzullah.
Duruyordur ha bende. Yayın yayında gösterdim sana.
Denizde mantar, hamsi tartar, sikamı yırtar Feyzullah.
Ne yapar Feyzullah?
Boş ver hemen.
Ne dedi? Neler dedi? Allah sizi kahretsin.
De ben dinlemedim.
Hele açma yazıyorlar. İşte bak. Bunlar beni seven takipçilerim, aç diyenler çok fenasınız.
Sen oradan sesli bir şekilde açsana.
Yok kuzum yok. O köpeklere öyle şey verilir mi ya?
İnanmıyorum. Açmayın açmayın. Sonra dinleyin.
Ay.
Bu çok fenalar.
Bu kadar ucuzluk olur mu ya?
Burası bir şarkı mı? Mehmet teşekkür ederim.
Aa, tartar diyor.
Feyzullah aç. Sus terbiyesizler. <laughs> Utanmaz.
<laughs> Siki tartar diyor.
Ceren yazmışsın, açsana biraz.
Güzel ha pavyon bak.